Merhabalar efendim. Güzel dostlar, hoş geldiniz. Burada olduğunuz için teşekkür ederim. Birkaç gündür canlı yayın yapamıyorduk. Aslında mümkün olduğu kadar çok canlı yayın yapmaya özen gösteriyorum. Mümkünse her gün yapsak nasıl olur? İyi akşamlar Perihan Hanım. Burada olduğun için teşekkür ederim. Bakalım kimler burada? Bir listemiz olsa da yoklama yapabilsek değil mi? Şu burada mı, bu burada mı diye sorsak nasıl olur bakalım. Kimler burada güzel dostlar? Evet, bugünkü konumuz korkusuzluk. Kor, kor, kor ateş demek güzel dostlar. Kor, ateş. Yüreğine bir ateş düşer. Ona korku diyoruz. Ve o ateş artmaya başladığı zaman korku yerini endişeye almaya başlar. Endişelenmeye başlarsın. Dişini sıkarsın. Ne olacak acaba? Evet, bazen bu iyidir güzel dostlar. Korku aslında bize verilmiş nimetlerden birisidir. Yani hiçbir şeyden korkmuyor olsak diyelim ki işte kalkar 10. kattan aşağı atlarsın. Korku çoğu zaman bizi korur. Ama çoğunlukla da olmayan bir şeyden korkarız. Yani korku çoğunlukla güzel dostlar, korktuğumuz şeyin çoğunluğunu yaşamayız. Olmayan bir şeydir. Olmayan bir şeyden korkar, devam edersin şey gibi, hani bir odaya girersin, odada bir şey görürsün, fare var dersin, aa fare dersin, korkup kaçarsın diyelim ki. Sonra ışığı yakarsın ki orada bir işte çorap varmış ve sen o çorabı fare zannetmişsindir. Sonra onun çorap olduğunu anlarsın ama yine de korkmaya devam edersin. Hakikati fark ettiğimiz zaman güzel dostlar, hakikati fark ettiğimiz zaman korku bizden uzaklaşır ama hakikati fark etmediğimiz zaman o korku bizi sarar. Korku nedir desek güzel dostlar, korku nedir tanımı? Bir insan kendisini tanımıyorsa buna korku diyoruz. Bir kişi kendi bilincinin farkında değilse buna korku diyoruz. Yani kendimin farkında değilsem, belirsizlik içerisindeysem o zaman korkuyla doluyum, korkuyla ilerliyorum. Ve o zaman da hayatta neye sahip olursak olalım güzel dostlar, korku varsa her şeyin tadı bozulur. Ve aslında bize yaptıkları şey de odur. Yöneticilerin, yönetimin önce korkuturlar, korkuyla elde tutarlar bizi. Yani önce bize bir korku verip, ama işin aslı, işin gerçeği ise her şeyin sevgiyle olmasıdır. Sevgiyle olduğu zaman her şey daha tatlıyken bize bir ufak bir korku vererek bizi çok rahat yönetirler. Yani korkan bir insanı yönetmek kolaydır. Bir gün bir adam güzel dostlar, evet, kimler burada diyorduk? Feride Hanım, Alime, Visale mi görüyorum? Evet, Hayal de buradaymış. Merhabalar güzel dostlar. Evet, burada olduğunuz için mutlu oluyoruz. Ne dersiniz güzel dostlar? Bu canlı yayınları nasıl yapalım? Her gün mü yapalım? 2 güne bir mi yapalım? 3 güne bir mi yapalım? Sizce nasıl yapsak hoşunuza gidiyor, keyif veriyor? Sizi seviyorum hocam demiş Visale. Teşekkürler efendim. Biz de sizi seviyoruz. İnşallah sevginize layık oluruz. Adamın birisi güzel dostlar bir yolda yürüyor. Gece vakti bir yolda yürüyor. Yolda yürürken birden kayıyor ve uçuruma doğru düşüyor. Biliyor adam yolun kenarı bir uçurum ve dipsiz bir uçurum. Uçuruma doğru düşüyor olunca bir şeye tutunuyor ve bir dala tutunuyor. Dala tutunuyor ve düşmemek için direniyor. Düşünün gece vakti, hava soğuk ve uçuruma doğru düşerken adam bir dala tutunuyor ve bıraksa biliyor ki dipsiz bir uçuruma doğru gidecek. Üşüyor, eli yoruluyor ama direniyor, korkuyor. Uçuruma düşeceğim diye korkuyor ve direniyor arkadaşlar. Ne kadar zorlansa da direniyor ve güneş doğduğu sırada fark ediyor ki 15 santim aşağısında düz bir kayalık var. Eğer korkmasaymış, kendisini bıraksaymış zaten bir kayalıkta orada duracakmış. Yani hayat da böyle güzel dostlar. Aslında korku dediğimiz şey tamamı 15 santim. Biz sonsuz bir uçuruma düşüyoruz zannediyoruz. Sonsuz bir uçurum yok orada. Hepsi 15 santim. Bizi korkutan o 15 santim, biz belirsizlikten korkuyoruz. Yani adam gece vakti yolun kenarında yoldan yürürken oradan düştü, bir uçuruma gidiyor zannederek, çünkü bilmiyor, görmüyor, karanlık. Ve tutundu bir şeye. Tutundu ve görmüyor aşağıyı. Görmüyor ve uçuruma gideceğim korkusuyla sabaha kadar işkence çekiyor, sabaha kadar acı çekiyor. Güneş doğduğunda fark ediyor ki korkacak bir şey yokmuş. Yani buna ne diyoruz? Güneş doğduğunda fark. Yani her şeyi fark ettiğinde fark ediyor ki korkulacak bir şey yokmuş aslında. Senin uçurum dediğin şey hardı başı 15 santimmiş zaten. Eğer korkmasaydı, kendisini bıraksaydı sabaha kadar dinlenebilirdi, rahat edebilirdi. İşte eli o acıyı çekmezdi.
Evet, bizim de hayattaki korkularımızın boyu güzel dostlar 15 santim. En fazla 15 santim. Bugüne kadar bizi getiren sistem, bugüne kadar seni koruyan sistem korumaya devam edecek. Bugüne kadar nasıl gelmişsen bugünden sonra da öyle devam edecek. Hayat bir döngüden ibaret olduğu için, aynı hayatı bir daha bir daha yaşayacağım için, aynı zaman bir daha bir daha geleceği için, aynı enerji bir daha bir daha geleceği için bugüne kadar nasıl korunmuşsan, nasıl güzel bir hayatın varsa bugünden sonra da aynısı devam edecek. Bugüne kadar yersiz korkuların oldu ve bakıyorsun ki ne oldu? Ve şu andasın, şu anda beni dinliyorsun, şu anda odandasın, şu anda evindesin ve şu anda güvendesin. Nasıl ki şu ana kadar güvende geldin, bundan sonra da öyle devam edecek. Biz belirsizliklerden korkmaya devam edeceğiz. Yani anne karnındaki bir çocuk 9 ay, 9 ay o da rahat ve mutluydu. Sonra geldi dünyaya ve korkmaya başladı. Neden korkuyor? Çünkü bilmediği bir dünyaya geldi. Bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor. Anneyi, babayı, eli, kolu, insan olduğunu bilmediği bir dünyaya geldi ve bilmediği için korkuyor. Bizler bildiğimiz için ne deriz? Yani bir bebek doğdu ve dese ki ben hiçbir şey bilmiyorum, korkuyorum dese biz ona deriz ki korkacak bir şey yok. Çünkü neden korkacak bir şey yok? Çünkü biz biliyoruz. Bildiğimiz bir şeyden korkmuyoruz. Bizler bilmediğimizden korkuyoruz. Ve en çok bilmediğimizde nedir güzel dostlar? Bizler kendimizi bilmiyoruz. Kendi bilincimizi bilmiyoruz. Kendi bilincimizi bilmediğimiz için, kendimizi bilmediğimiz için o zaman alemi de bilmiyoruz, dünyayı da bilmiyoruz. Kendimizi bilmediğimiz için Rabbimizi de bilmiyoruz. Öyle değil mi? Kendini bilen Rabbini bilir. Biz kendimizi bilmediğimiz için Rabbimizi de bilmiyoruz. Bizi nasıl koruduğunu da bilmiyoruz. Dervişin birisi diyor ki güzel dostlar, herkes Allah'ı arar, ben insanı ararım. Çünkü diyor insanı bilmeyen Allah'ı bulamaz. Evet, bizler şu anda eğer bir korku içerisindeysek, cesur değilsek bunun en önemli sebebi kendi bilincimizi bilmiyor olmak. Sistemin nasıl döndüğünü bilmiyor olmak. Sistemdeki her şeyin, güneşin, ayın, ağaçların, kuşların, bütün varlığın sana hizmet ettiğini bilmiyor isen o zaman korkuyoruz. Evet, her şey sana hizmet ediyor ama bunu bilmiyor isek korkuyoruz. Bütün sistem senin için çalışıyor. Rüzgarlar senin için esiyor, yağmur senin için yağıyor, güneş senin için doğuyor. Bütün sistem sana hizmet ediyor. Ve biz ne yapıyoruz güzel dostlar? Tanıdığımız bir şeyi seviyoruz. Yani işte buna bir hayat ağacı der isek eğer, hayatı bir hayat ağacı der isek, hayat ağacında bir yaprağı seviyoruz. Hayran oluyoruz, aşık oluyoruz bir yaprağa. Peki bir yaprağı seviyorsan, hayat ağacında bir yaprağı seviyorsan, o yaprağı taşıyan dalı sevmeyecek misin?
Diyelim ki dalı da sevdin. O dalı sevmişsen o dalı taşıyan ağacın gövdesini sevmeyecek misin? Onu da sevmemiz gerekir değil mi? Yani sen yaprağı sevdin, yaprağı bir dal taşıyordu. O zaman dalı da sevdik. Dalı gövde taşıyor, o zaman gövdeyi de sevdik. Peki öyleyse o ağacın o gövdeyi var eden kökleri sevmeyecek miyiz? Kökleri de sevdik. Peki o kökleri sevmişsek o ağacın var olmasını sağlayan o toprağı sevmeyecek miyiz? O toprağın yaşamasını sağlayan havayı, güneşi sevmeyecek miyiz? Dolayısıyla güzel dostlar, eğer bir yaprağı seviyorsak aslında bütün sistemi severiz. Eğer ben sadece yaprağı severim, başka şeyi sevmiyorum dersek bu anlamsız olur, bu saçma olur. Sevgi dolu kişi yaprağı sevdiği gibi dalı da sever, gövdeyi de sever, kökü de sever, bütün sistemi sever. Çünkü bilir ki kendini bilen birisi bütün sistem kendisi için vardır. Bütün sistem senin için çalışıyor. Eğer bilmiyor isek kendimizi, kendi bilincimizi bilmiyor isek, oh İkbal Hanım da geldi, hoş geldiniz. Deniz de geldi, Tuğba da geldi. İyi akşamlar güzel dostlar. Sibel de gelmiş, hoş geldiniz. Eğer sistemi bilmiyor isek, kendimizi bilmiyor isek korkarız. Ne diyordu Epiktetos? Hayattaki her şey, yani sen dünyada bir misafirsin, dünyada misafirsin ve bu seni ağırlayan, biz misafir olduğumuzu göre bu sistemin bir sahibi var değil mi? Bir ev sahibi var. O ev sahibi senin için en güzel hazırlıkları yaptı. Onun için rahat ol. Onun için korkup da ev sahibini gücendirme. Teşekkür ediyoruz Rana Hanım desteğin için ve her zamanki niyetimizi ediyoruz. 900 bin katı sana gelsin. Ve burada kimler şahit ise, kim ne cömertlik yapıyor ise, kim buna şahit ise şahit olana da, cömertlik yapana da yaptığı cömertliğin 900 bin katı gelsin diyoruz. Bir ara bir kitapta şöyle bir şey okumuştum güzel dostlar. Bir hikaye, güzel bir hikaye okumuştum. İşte iki asker bir yolculuğa çıkıyor. İki asker bir yolculuğa çıkarken bir gemiyle bir yere gidecekler. İki asker gemiye biniyorlar ve gemiye bindiklerinde askerin birisi işte teçhizatını, silahlar, şunlar bunlar gemiye bırakıyor ve oturup dinlenmeye, rahat etmeye başlıyor. Diğeri de diyor ki, diğer asker hayır diyor, ben güçlüyüm. Bu teçhizatı ben taşıyabilirim, gemiye bırakmama gerek yok, ne olur ne olmaz diyor. Ve kendi üzerindeki o askeri malzemeleri kendi taşımaya devam ediyor. Tabii bir müddet sonra yorulmaya yorulmaya devam ediyor ve gemiye güvenmiyor, düşünün. Yani hani bu teçhizatı ben taşırım, geminin taşımasına gerek yok. Ve o sırada eşyalarını gemiye bırakan asker diyor ki bu asker, ya ne yapıyorsun diyor. Yani gemi, seni taşıyan gemi senin eşyalarını taşıyamaz mı? Şu an sen o eşyaları sırtına aldığın için gemi onları da taşımıyor mu? Bırak diyor, o eşyalarını bırak, rahat et. Yoksa diyor bak diyor, bu geminin kaptanı diyor kızıp sonra diyor seni dışarı atabilir.
Bırak eşyalarını ve rahat et. Yani şimdi nasıl bir ego değil mi güzel dostlar? Yani gemiye kendini güveniyorsun. Gemi seni taşıyabilir ama eşyalarımı taşıyamaz diye güvenmiyorsun. Ve sistem aslında böyle güzel dostlar. Yani biz bir dünya gemisindeyiz ve bu dünya gemisi ve bu dünyadaki ihtiyaçlarımızı dünyanın sahibi, geminin kaptanı, geminin sahibi zaten taşıyacak. Hangi dertler bize verilmişse güzel dostlar, hangi problem verilmişse çözümü de verilecek ve bunu sen eşyalarının yükünü, sıkıntını gemiye bıraktığın zaman bunu şey de diyebilirsin. Yani bu sıkıntılarımızı falan Allah'a bıraktığın zaman o senden daha iyi taşıyacak. Çünkü zaten o başta söz veriyor. Yani sadece senin değil, bütün bitkilerin ihtiyacını da karşılıyor yaratıcı. Bütün hayvanların ihtiyacını da karşılıyor yaratıcı. Bütün sistemin, yani bir ayın neye ihtiyacı varsa, dünyanın neye ihtiyacı varsa, bir yıldızın neye ihtiyacı varsa bütün sistemin ihtiyacını karşılıyor yaratıcı ve bunu karşılayacağını kendisi söz veriyor. Yani sen ya da ben bir böcekten, bir bitkiden daha mı değersiziz ki bizim ihtiyaçlarımızı karşılamasın? İhtiyaçlarımızı zaten karşılıyor ve karşılayacak. Ama biz zannediyoruz ki ben yapıyorum Serap. Teşekkür ederim. Biz zannediyoruz ki ben bunları ben taşıyorum ve başka bir yere bırakamam, başka birisine güvenemem diyoruz. Halbuki bıraksak, sırtımızdaki yükleri, omzumuzdaki yükleri bıraksak oh deyip rahat edeceğiz. Ve nasıl olsa sistem, yani sistemin kurucusu, sistemin yapıcısı nasıl olsa dertleri verdiği gibi dermanı da verecek ve önce dermanı vermiş zaten. Bunu bildiğimiz zaman işimiz kolaylaşmaya başlıyor. Bunu bildiğimiz zaman korkuyla değil, sevgiyle davranmaya başlıyoruz. Minnettarlıkla, teşekkürlerle yaşamaya başlıyoruz. Bilmediğimiz zaman da diyoruz ki oh, yarınki borçları benim ödemem lazım. Yarınki sıkıntıları benim çözmem lazım. Başıma gelen bu hastalıktan benim iyileşmem lazım. Şimdi ben yapıyorum zannediyoruz. Bir ben var Deniz. Teşekkürler. Bir ben var ve onu ben yapıyorum zannediyoruz. Ben yapmıyoruz. Biz yapmadık güzel dostlar. Biz elde etmedik. Bu bedeni de biz elde etmedik. Bu ruhu da biz elde etmedik. Bu aklı da bu kalbi de biz elde etmedik. Bu duyguları da biz elde etmedik. Bize verildi, lütfedildi. Verildi, bedavadan verildi. Ve bundan sonraki problemleri de biz çözmeyeceğiz zaten. Çünkü yani bir bebek dünyaya geldiği zaman o mu sütü üretti? O mu sütü bir şekilde çalıştı, kazandı? O daha gelmeden süt annesinin göğsüne verildi zaten. Ve bizim de ne ihtiyacımız varsa güzel dostlar, hep bu daha problem verilmeden önce Çözümler. Önce çözümler veriliyor bize, sonra problemler veriliyor. Her zaman böyleydi. Her zaman da böyle olmaya devam edecek İkbal Hanım. İkbal Hanım güzel dostlar bir gün kampa geldi ve dedi ki güzel insan, İkbal Hanım'ın bu sözünden sonra ben YouTube'a yeniden özen göstermeye başlamıştım. Hocam dedi, ben sizin hikayelerini dinleyerek çok rahatlamıştım, keyif almıştım. Yeniden o tarz güzel hikayeler anlatarak yeniden videolar çeker misiniz demişti. İkbal Hanım çok teşekkür ediyorum. Hem verdiğin destek için teşekkür ediyorum. Hem o gün beni böyle o güzel sözlere motive ettiğin için teşekkür ediyorum. O gün bugündür de yeniden YouTube videolar çekmeye başladım güzel dostlar. Devam ediyoruz. Evet, 900 bin katı İkbal Hanım'a ve buna şahit olanlara gelsin diyoruz. Sizler de amin dediğiniz için artık kimin amin dediği, diyeceği, dediği kabul olacağı belli olmaz. Herhangi birimizin kabul olduğu için her birimize İkbal Hanım'ın cömertliğinin 900 bin katı gelsin diye niyet ediyoruz. Ve amin diyoruz. Amin oldu demek güzel dostlar. Amin oldu demek. Çünkü söz büyüdür. Hangi sözü söylersen o gerçek olur. Söz söylediğin anda o gerçek olur. Söz büyüdür. Onun için biz amin diyoruz. Amin de oldu demek. O kadar eminiz ki olacağından söyleyip oldu diyoruz. Elimizi açıp dua ediyoruz. Dua ediyoruz, ediyoruz. Sonra amin yani oldu. Oldu, bitti artık. Ve şimdi de burada şahit olan herkese de 900 bin katı gelsin. İkbal Hanım'a da 900 bin katı gelsin. Şahit olan bana da 900 bin katı gelsin. Ve amin diyoruz arkasından. Oldu. Sistemin bu şekilde işlediğini bildiğimiz zaman o zaman rahatız. Sistemin bu şekilde işlediğini bildiğimiz zaman biliriz ki korku dediğimiz şey 15 santimden daha büyük değil. Biz gerçek olandan değil, gerçeğin gölgesinden korkuyoruz. Yani benlik arkadaşlar, benlik, bilincimiz o gerçek, gölge sahte bir şey. Gölge, yani gölge dediğim şey hani bir yerden bir ışık vuruyor ve bir varlığın gölgesi var ve o gölge var olan bir şey değil. Var olanın varlığını ispat eden bir şey. Yani sen bir odaya girdiğinde odadaki işte çoraptan korkuyorsun ama o çorabı neden? Bir fare zannetmiştin. Gerçeklik değil o korktuğumuz. Bütün hayatımız da bu şekilde devam ediyor güzel dostlar. Bilmiyoruz. Bir bebek doğdu. Hayatın ne olduğunu, dünyanın ne olduğunu bilmiyor. Bilmediği için korkuyor. Sen de diyorsun korkmana gerek yok. Bu dünya sen anne karnındaydın. O 9 aylık dünyadan, o 9 ay kaldığın dünyadan daha geniş bir yer. Ama çocuk diyor ki, bebek diyor ki ama ben bir şey bilmiyorum. Buradan anlayalım, bilmediğimiz için korkuyoruz. Bilincimizi bilmediğimiz için, kendimizi bilmediğimiz için, sistemin nasıl çalıştığını bilmediğimiz için korkuyoruz. Ve Korkuyla yaşadığımız zaman belki hayat birazcık daha keyifli olabilir. Değil mi? Yani araba kullanıyorsun. Arabayı saatte 60'la da gidiyor kullanabilirsin. 260'la da gidiyor olabilir. 260'la giderken biraz korkun olur ama hayat daha heyecanlı olabilir ve o korkuyu duymak bize biraz heyecan verip hayata karşı tat veriyor olabilir. Ve fark edelim güzel dostlar. Genel anlamda korkanlar korkuturlar. Kişi kendinde ne varsa onu verecek. Sevgi dolu olan sevgiden bahsedecek. Korku dolu olan korkudan bahsedecek. Aşk dolu olan aşktan bahsedecek. Ne vermeye çalışıyor karşı taraf sana? Özgüven mi vermeye çalışıyor? Sevgi mi vermeye çalışıyor? Korku mu vermeye çalışıyor? Sana korku vermeye çalışıyorsa birisi bil ki onda çok fazla korku var. Sana güven vermeye, sevgi vermeye çalışıyorsa birisi bil ki onda sevgi var. Çünkü kişi kendisinde olanı verir. Başka bir şey veremezsin. Başka nasıl vereceksin? Ya olmayan bir şeyi nasıl verebilirsin? Buradan şunu anlayabiliriz. Birileri korkutmaya çalışıyorsa kendi ne kadar korkuyor demek ki. Kendisinde var olanı vereceği için birisi korkutmaya çalışıyorsa kendisi ne kadar çok korkuyor demek ki. Evet. Bizler güzel dostlar, insan yani sen bir gökyüzü gibisin. Gökyüzü. Gökyüzünü kimse fethedemez. Gökyüzünü kimse ele geçiremez. Gökyüzüne kimse zarar verme ihtimali yok kimsenin. O gökyüzüne bazen bulutlar gelir gider. Kara bulutlar gelir. Bütün gökyüzünü kapatabilirler bazen. Bütün o gökyüzünü kapatabilir bulutlar gelir gider ve bizler de kendimizi gökyüzü olduğumuzu unuturuz. Bazı bulutlar zannederiz. O bulutları kendimiz zannederiz. O da bakarız ki kara kara bulutlar. Onu kendimiz zannediyoruz ve gelip geçiyor bir yandan. Gelip geçiyor ve kendimizi o bulutlarla bir gördüğümüz için aa bitiyor hayatım. Hayat bitiyor. Bu bulut buradan gidiyor ve ben ölüyorum zannederiz. Ama sen o bulut değilsin. Sen gökyüzüsün. Düşün, o bulutlar düşünceler, günlük düşünceler gelir gider. Günlük duygularımız gelip gider. Günlük korkularımız gelip gider. Ama sen gökyüzüsün. Sen hiçbir yere gidemezsin ve hiç kimse seni ele geçiremez. Hiç kimse seni esir edemez. Hiç kimse seni bir yere kapatamaz. Hiç kimse seni hastalandıramaz. Hiç kimse seni öldüremez. Sen gökyüzüsün. Ölecek olanlar o gökyüzüne gelip giden bulutlar, o kara bulutlar, o beyaz bulutlar. Onlar gelip gidiyorlar ve biz kendimizi onlar zannederiz. Ya da sen bir okyanus gibi de görebilirsin kendini. Sonsuz bir hocam merhaba, şu an iş yerinde olup sizi dinlemek olmaz. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Şu an sen iş yerinde misin Aylin? İş yerindesin. Öyle mi? Öyle mi? Doğru mu anlıyorum?
Teşekkürler Esra Hanım. Burada olduğun için teşekkür ederim. Mesela bazen bir okyanusa bakın güzel dostlar. Bir sığ tarafımız vardır bizim. Onlar günlük düşüncelerimiz. Bir de derin tarafımız var. O derin tarafımız gökyüzü, sığ tarafımız bulutlar. Ya da okyanusa baktığımız zaman, bir okyanusa baktığımız zaman yani okyanusun üstünde dalgaları, çok dalgalı, çok sert dalgaları görebiliriz. Onlar bizim günlük düşüncelerimiz, günlük basit şeyler, gelip giden şeyler. Ama asıl sen o okyanusun derinliklerisin. O derinliklerde o dalgalar yoktur. O derinlikler, yani okyanusun derinliğine baktığımız zaman her yer düzenlidir, her şey sistemlidir. Ama bizler o çok büyük bir okyanus varken, çok derin bir okyanus varken biz kendimizi o okyanusun üstündeki dalgalar zannederiz. İşte onlar da günlük düşüncelerimiz, günlük duygularımız, günlük korkularımız. Onlar gelip geçer, onlar durmaz. Ama gökyüzü gelip geçmez. O hep oradadır ve sonsuzdur. O sonsuz gökyüzü sensin ama sen kendini işte oraya gelip giden bulutlar zannedersin. İşte bunun için diyoruz ki güzel dostlar, kendini bilmemektir korku. Kendi bilincini bilmiyor isen, kendimizi bilmiyor isek o zaman korku vardır. Kendin gökyüzü iken kendini o bulutlar zannediyorsak o zaman korkmaya başlarız. Kendini o okyanusun derinlikleri için, o okyanusun bütünü iken o okyanusun üstündeki dalgalar kendimizi zannedersek o zaman korkarız güzel dostlar. Kendimizi bilmek, bildiğimiz zaman sistemi, her şeyin yaratıcının, Allah'ın bize ikram olduğunu bildiğimiz zaman işte o zaman korkmayız hiçbir şeyden. Her şey onun tarafından verildiğini bildiğimiz zaman, her şeyin onun ikramı ve her şeyin onun kontrolünde olduğunu bildiğimiz zaman hiçbir şeyden korkmayız o zaman. Çünkü bugüne kadar seni getiren sistem ya da bugüne kadar seni getiren yaratıcı bugünden sonra seni götürecektir. Eğer bir kuyu isen bugüne kadar kuyu okyanustan suyunu alıyor idi. Bugüne kadar okyanustan gelen su, sen bir kuyu isen bugünden sonra gelmeye devam edecek. Dolayısıyla benim suyum biter mi diye bir korkmaz bir kuyu. Korkmasına gerek yok. Çünkü okyanusa bağlı olduğunu bilir ve okyanusun suyu bitmez. Ve biz de bir insan olarak bilirsek ki Rabbimize bağlıyız. Kaynak o, enerjimizi ondan alıyoruz. Sistem onun sistemi, ev sahibi o. Biz misafiriz, biliriz ki ondan gelecek güzellikler, lütuflar bitmez, bitmeyecek. Bugüne kadar her şey kolaylıkla geldi. Bugünden sonra da her şey kolaylıkla gelecek. Şu anda da her şey kolaylıkla geliyor ve böyle devam edecek. Aa, Kutsal Bey yaşıyorsun sen. Kutsal Bey yaşıyormuş arkadaşlar. Hoş geldin değerli dostum. Hayırlı akşamlar. Uzun süredir yok yazılıyorsun. Yok yazılıyorsun artık yok yazılmanın sonlarına doğru geldin. Kutsal Bey nerelerdesin değerli dostum?
Evet güzel dostlar, biraz sonra da yaklaşık bir 20 dakika sonra altın derslerde beraber olacağız güzel dostlar. Saat 10'da altın dersler ekibiyle dersimiz var. Kuantum işlemeye devam edeceğiz. Eğer altın derslerde değilsiniz güzel dostlar, altın derslerde var olun. Çünkü numeroloji eğitimde başlayacak. Önümüzdeki hafta numeroloji eğitimde başlayacak altın derslerde. Ve altın derslerde çok şey olacak güzel dostlar. Biliyorsunuz translar yapmaya başladık. 7 haftalık transları da altın derslere yükleyeceğiz. Ve transları ne kadar çok dinlerseniz o kadar çok artı katar. Altın derslerde olan kişiler transları bir daha bir daha dinleyecekler. Translar altın derslere yüklenecek. Numeroloji altın derslere yüklenecek. Kuantum dersleri altın derslerde olacak. Orası altın dersler kanalı bizim için bir okula dönüşecek güzel dostlar. Evet güzel dostlar, çok teşekkür ediyorum. Korkusuz olduğunuz için, cesur olduğunuz için, her şeyin arkasında Allah'ın var olduğunu bildiğiniz için ve kişi sevdiğinden korkmayacağını bildiğiniz için, kişi sevdiğine asla zarar vermeyeceğini, ona hep fayda vereceğini bildiğiniz için sizlere minnettarım. Ve beni böyle sevgiyle, ilgiyle dinlediğiniz için lütfen güzel dostlar sizlere olan saygımı kabul edin ve her zamanki gibi sevgiyle kalın güzel dostlar. Hatta aşk ile, hatta tutkuyla kalın diyoruz.